Tamam tamam çabuk. Mert mu? Arancı cebeci bu yokuşu. Kafam taşak gibi. Karnımız aç. Napsak şincik. Ee, Süpermarketten çalsak bir şey. Sosis salam. Ee, kafam gelir yerine kafam. Ee, polisten kaçın. Bugi, bugi, bugi. Rapping by Bion'da sucuklu yaşa. Bu mu? O, tamam. lan bu lan bu bu lan bu diyor diyor. <gülüyor> <gülüyor> bu duygu duygu kalmadı içimde ama. <laughs> <laughs> o ne ya? <laughs> o ne ya harbiden? Oğlum <laughs> vuramıyorum bir ortam isim değil mi ya? Bu benim oynayışım değil mi? Öteki tarafta uyanmalı yanmalı GTA. Ameno. <laughs> o. <laughs> dolar düşüyor. Öyle. Geldim onun haberiyle. Abi dolar düşüyor ama bence tekrar yükselir o. <laughs> Amerika'da <laughs> ne kadar dolar? <laughs> <haberler? gülüyor> Allah aşkına nasıl bir tepki vereceksin? Babam ne diyor biliyor musun? Ne, ne diyor? diyor. Amerika'dan mesela gideceğim diyor. Amerika'dan dolar al. Geleceğim diyor. Orada ucuz diyor. Onların parası diyor. Babamın mantığı mesela öyle. O şey demek istedi. <laughs> Babamın mantığı öyle. Dolar olarak geleceğim. Gerçekten... Yok Yo, bildiğin TL ile gidip alacağım. Geri zekalı. <laughs> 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 ne zaman başlarımız? Ah ah. Kanka vurdum rahat. lan kalk. Eray. Kalk lan Kanka dur iki keyif iki, yapıyoruz orada ya. Böyle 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 böyle. Seven daha ya. Kenan benim poşuyla kutuyu çıkarıp bombacı gibi takılıp polisleri kendime çeker mi? <laughs> Dayı sen kafayı mı yedin Allah aşkına bir rahat dur artık ya. Oğlum seni kurtaracağım polis tamam, çıkmış seni. Da... Son üstüne, sol üstüne sol mikine. Ha yaz şimdi ben aktifim yaz. Abi çok iyi. Türk müsün yazayım ee, mı? Türk müsün? Benim chatime çok sık yazılan. Evet. Türk müsün? Türk müsün? Cinsel tercihin hangi cinsel? Eşek sikiyor beni evinde oturup yayını seyrederken sıkılmasından farklı bir sıkılması yok yani. Hatta daha az sıkılıyor olması gerekiyor. Ne dedi? ne dedi? Anlamadım ki. Sıkılmıyorum. Sık anlamadım ki. Ha, sıkılmıyorum seninle hiçbir zaman. Ben de kelimeyi anlamadım direkt. Ha, çocuğun birisiyle şey de harbiden yani şimdi bulsam yine gırtlağını sıkacağım birinin. Olayını anlatsam. İlik... <laughs> Selamun aleyküm. <laughs> Senin ananı Adam Hayır. Çok güzel oynadı. Çok güzel oynadı. Çok Abi. iyi Ali. Çok iyi Dur kahro sessiz ol korkuyor dur. Ben onun, onun dilinde konuşacağım dur. <laughs> Aa yüzeye <YouTube> gidiyor lan. <laughs> <laughs> Abi çok iyi ya. Bir de çağırırken de diye çağırıyor ya düzeltmeye çalışıyor. Çok iyi ya. Ananı ben vuramadım. Sen Ali nereye bak? Durduruyorum bakıyorsun? videoları. Sen bu videoyu durdurunca neden hep ben kötü duruyorum ya? <laughs> Senin genel oğlum bak aha bir daha bak. Al. Ha, ha. Evet, Şurada tamam. dur dedim dur. bak şimdi. Bir daha dur. <laughs> bak. Bir daha bak. Olmuyor oğlum. <laughs> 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 öyle de demezsin ya bu arada. Abi öyle de demezsin. Ne şaka adam ya. Altın gaz. sana olan Kemal'e laf atma sikerim. Bir, Bir daha bana bağış atarsanız hep ananı sikerim. Klasik sinirlendi. İsim soy ismini. Piçkurtu. Kemal'i yayını mı lan? Siktir git. Oha. Kemal'in yayını mı lan? Diyor bir de. <laughs> Allah'ım Rabbi'm. Acaba benim chat'i görse ne yapar? Geç <laughs> ya benim chat'im komik abi. Hani küfür müfür dedim. <laughs> komik. Direkt chat komik ya. Yani. Absür, absürt bir şekilde bu oluşum komik oldu. <laughs> Kedinin içine mi geyirdi? Yo değil mi? Yo, çok komik çetim benim. Benim çetim gayet komik. Lütfen benim çetime laf etmeyin ha. Çıkra yazıyorlar gülüyor Ya tamam o da olabilir. Ben her şeyi komik algılıyor olabilirim ama bana komik gelmesi onun komik olduğu anlamına geliyor. Anla şaylanın atasözleri ve deyimler. Bugün de bir tweet attım. Akıl yaşta değil, baştadır. <laughs> Aynen artık bunda şey yaparsınız, kullanırsınız sonra cebinizde dursun. Bunu yaratıcısı da. Sigaramla. Sigaramla. <laughs> <Ananı çikim. gülüyor> manyak çıktı, manyak çıktı. Selamünaleyküm. Aleykümselam. aleyküm selam. Annen. Yani şu an evde, kaçta? <laughs> Gerçekten şu <hapiste>, <laughs> an yani kimse Aile teyzecim şakaydı. Çok Aile teyzecim şakaydı. Bunun şimdi, şimdi <laughs> şunu nasıl bir, bir House of Gamers macerası geçti üzerimizden. ben Efe, Efe'yim şu an. <gülüyor> <gülüyor> Arkadaşlar kanalı ben onda Efe Uygaç benim adımda Efe Uygaç. Yeter! Yeter! <gülüyor> yeter, yeter. <gülüyor> Allah aşkına ya! Abi, Abi çok iyi ya. Ama niye sürekli bakıyor anlamadım ki arkadaş ya. Oğlum ne oluyor korktum bu ne lan <laughs> böyle? Harbiden bu adam ne ya? Ne yapıyor bu? Kafası güzel bunun ben size söyleyeyim. İçmiş bu bir şeyler. Ha oğlu şaşıdan bahsetmiyorum ya. Diğerinden bahsediyorum. Şaşı. Şaşı değil. Tamam. Oğlu şaşı. Tamam oldu mu? Oğlu şaşı. Oldu mu? Çok şey değişti mi? Şaşı değil. Tamam şaşı değil. Allah kahretmesin sizi ya. Oğlum bu adam niye böyle? Ben kimse değil. oğlum ne oldu? Şuna bir şey lan. Koyun çıksın sen oradan <laughs> bir de bitirelim. Kaç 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 geliyor geliyor geliyor. Ananı çıkayım. Gelmezse amına buyum. Iıh. Arkadan. Gelmezler. Gelmezler. Kim lan? O bomba neydi? Oğlum uzaylılar uzaylılar yat yat yat. Uzay... Uza ya... Kaç uzaylı. Yat gelin. yat. Aaaa. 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 Ahahah. Uzaylı çıktı Gınlancım. yemin ederim bu da uzaylı çıktı. Evet. <laughs> yılanı kıran, yılanı deliğinden çıkaran. Kaderim püsküllü belam yakalarsan. Evet. Wings Club şarkı mı? Şarkı, ne ya, ya, ya. Lan da lan çekeyim. Club dinliyorum. Wings Club dinliyorum. Hiçbir şey yok. Wings <laughs> Club dinliyorum. Hakim BE! Wings Club dinlemek yasak mı? Bir Club dinlemek yasak <laughs> ne alakalı, Club mı Ne alaka bunun mevzusunu anlamadım. Wings Club dinlemek yasak mı? Wings Club dinlemek Beni buradan. <laughs> ya duygusal arkadaşımız niye elliyorsunuz ya duygusal işte. Wings Club dinlemek istiyor, rahat bırakın. Abi montaj çok güzelmiş ama ya. Sağ baba. <laughs> Musluk küstü. <laughs> Musluk küsmüş şu an trip atıyor. Ama <laughs> fuck you up man. <laughs> seslere bak seslere. Oğlum, çok iyi oyun ya. <laughs> Düzelmiyor amına koyayım. Araya kaçtı diyor. <laughs> <laughs> Ay o pantolon ne öyle ya? Efendim gözlerim alamıyorum söyle. Ya komutan durun ya. Geri vurdum şimdi. Benim kıza vurdu lan. Benim kıza vurdu lan. <laughs> Elini al <alalımadan, gülüyor> arabadan. Arabadan şahı <laughs> siktir beni. <laughs> buraya. Anam. Anam diyor <laughs> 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 Bu gerçek mi? Bu gerçek mi? Niye bu Türkçe konuşuyor? Gel lan buraya. Ne yapıyor? <laughs> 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 Abi <gülüyor> ne yaptınız adama? Salak chat. Ne yaptınız adamı salak chat? Sevgilisi Türk ve eşi yayın yapıyor. Ha ciğerden söylüyor. Allah belanızı vermesin. Türk yapmışsınız adama harbiden ya kendinizden yapmışsınız adamı Adam öğret öğret ilk kelime olarak bunu mu öğrettiniz len Allah'ım yarabbim pu Güzel müzik çalmıyor He. diye Bir vurayım dedim He. Bir vurdum He. Gözüm hastanede açtı Esra mı? Hee Şaklaklı mıydı? Bir şey diyeceğim hangi radyo? Yok yapma yapma oğlum bak burada patlayıcı şeyler var yapmayın <laughs> Lan yapmayın lan Ana <laughs> es thank yes. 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 yes.